Geçmiş dönemlerde hem kulübümüzde futbol oynamış, aynı zamanda teknik direktörlüğümüzü yapmış çok kıymetli hocamız Fazlı Ünver'i ebedi yolculuğa uğurladık. Bizler Kahramankazan Belediye Spor olarak hocamıza Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Ben Deniz Onur Camcı, bu maçın anlatımında 90 dakika boyunca sizlerle beraber olacağım. Tribünde bizi yalnız bırakmayan kıymetli taraftarlarımız. Futbol olan aşkımızı bir kez daha yüreğimizde yaşıyoruz. Bugün sadece 90 dakikalık bir mücadele değil, yolun sonu şampiyonluk olan hikayenin bir bölümüne çıkıyoruz. Bu yolda bizi yalnız bırakmayan Başkanımız Sayın Selim Çırpanoğlu'na teşekkürü borç biliriz. Bu andan itibaren tribünde atan her kalp futbolcularımızın ayağına güç verecek. Kalbimiz Kahramankazan için, ruhumuz mücadele için çarpacak. Haydi Kahramankazan, zafer sadece inananlarındır. Mücadele başlıyor. Kahramankazan Belediyespor'umuza başarılar deriz. Bizler bu sırada İznik Spor'un kadrosunu sizlere aktarıyoruz. 1 numara Emre Tümer, 19 numara Fatih Aydın, 4 numara Miran Avcı, 26 numara Tuğan Öztekin, 12 numara Serkan Bultan, 22 numara Mert Akoğlu, 8 numara İsmail Şahin, 20 numara Mustafa Erenüz, 7 numara Yiğit Gümüş. Erken top direkten geri dönüyor. İlk tehlikeli atak İznik'ten geldi. Kalemizden korner kullanılıyor. Şimdi içeriye doğru gönderen top yükseklik kazandı dışarıya. Out. Uğur Köprülü ileriye doğru uzun gönderdi. Gökhan Demir yükseldi. Sonrasında savunmada Miran. Orada çok sert bir hareket. Fatih'in Ferhat'a yapmış olduğu hareket. Çok sert. Oradaki hareket direkt Ferhat'ın kafasına. İznik Spor'un 1-0'lık üstünlüğü var. İçeriye doğru Gökhan Demir indirdi.
Efecan Çölbekler orada Ferhat'la anlaşamadılar. Top Yiğit'te kaldı. Yiğit. Gürkan girdi araya. İçeriye doğru Sergen, Ferhat Turan Hafızoğlu geldi. Orada araya girdi. Sergen içeriye doğru yüksek gönderdi. Orada Emre çıktı, elinden kaçırdı. Karşılaşmanın hakemi kaleciye yapılan müdahale serbest vuruş dedi. Serbest vuruşu kullanıldı. Mert. Maksut döndü geriye. Mert Akoğlu. Alihan girdi araya. Pas arasını yapan isim Alihan. Yeldar'ın koşusu var. Yeldar Yamaç mükemmel hızlandı orada. Yeldar baktı içeriye doğru gönderdi. Gökhan Demir yükseldi. Efecan Çölbekler yerde. Osman Talha Kotaran'ın şutu. Emre'de kaldı top. Uğur Köprülü. Alihan. Yeldar'a doğru Yeldar Yamaç. Sergen'e bırakmak istedi. İsmail'de kaldı. İsmail'den de bir pas hatası. Halil İbrahim aktardı Osman Talha Kotaran. Osman Talha Kotaran kontrolü sağladı. İçeriye doğru gönderdi Gökhan Demir. Dokunamadı ama top seken top dışarıya çıkıyor. Fatih. Fatih Sergen girdi araya. Ferhat Turan Hafızoğlu indirdi. İsmail. Bıraktı Yiğit. Yiğit Gümüş. Ferhat karşıladı onu. Gürkan. İsmail'de kaldı. Artun Kütükçü son anda araya girdi. Sergen. Efecan Çölbekler. Gürkan Alver. Orada top elden sekti ama karşılaşmanın hakemi devam ediyor. İçeriye doğru yapılan orta. Boşta kaldı. Aman. Alihan Çatalkılıç. Artun. Sergen orada bir pas hatası. Sonrasında içeriye doğru karşılaşmanın hakemi devam dedi. Kullanacağız. Efecan Çölbekler. İleriye doğru Gökhan Demir. Tekrar Efecan'ın şutu. Emre'de kalıyor. Sergen. Yeldar Yamaç. İçeriye doğru Osman Talha Kotaran Emre. %100'lük gol pozisyonu kaçıyor. Osman Talha Kotaran. Ferhat Turan. Ferhat Efecan'a doğru istediği gibi gönderemedi.
Gürkan girdi araya. Halil İbrahim Yazgılı. Alihan. Baktı arkadaşlarına Yeldar'a. Yeldar Yamaç topla buluştu. Çok kuvvetli Yeldar Yamaç. Halil İbrahim. Döndü geriye Artun. Gökhan Demir bıraktı Halil İbrahim Yazgılı. Baktı arkadaşlarına. Yeldar Yamaç'a. Yeldar Gökhan'a indirdi. Orada savunma girdi araya. Gürkan. Karşılaşmanın hakemi devam dedi. Orada bir faul beklentisi vardı. İleriye doğru gönderdi. Sergen offside dedi karşılaşmanın hakemi. Sergen. Artun. İleriye doğru gönder. Karşılaşmanın hakemi offside yok dedi. Verildi. Orada top bir anda boşlukta. Sergen top ağlarımızda. Durum 2-0. Tunan. Aktardı Fatih. Yiğit. Gürkan karşıladı onu. Yiğit. Döndü geriye Fatih. Fatih içeriye doğru gönderdi. Orada Sergen. Yiğit içeriye doğru orada Fatih gönderilen top orada dokunamıyor. Büyük bir tehlike atlatıldı kalemizde. İznik Spor 3. gole yaklaştı. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda Sergen Şakirler'in iki golüyle 2-0 üstünlüğü var İznik Spor'un. Artık Kütükçü orada araya girmek istedi. Efecan Çölbekler de geldi. Sergen'de kaldı top. Gürkan indirdi. Bir şut geldi Uğur Köprülü. Top dışarıya çıkıyor. Taç kullanacağız. Efecan Çölbekler. Orada savunma girdi araya. Artun Kütükçü. Bıraktı Halil İbrahim Yazgılı. Efecan Çölbekler.
Mikail, Mikail'den şık bir hareket daha Alihan. Alihan, Efecan Çölbekler. Yelder Yamaç. Halil İbrahim Yazgılı. Alihan. Bıraktı Artun. Artun şık bir çalım Artun'dan. Efecan Çölbekler bıraktı. Gökhan Demir. Gökhan vuruyor. Orada seken top Emre'de kaldı. Artun. Artun istediği gibi gönderemedi. Top İsmail'de kaldı. İsmail. İsmail önündeki alanı kullandı. Uğur. Orada sürpriz bir çıkar. Atak devam ediyor. Kaleye doğru üstten dışarıya. Halil İbrahim baskısı vardı. Serkan geldi, müdahalesini yaptı. Efecan Çölbekler'de şimdi top. Efecan bıraktı Berkant Bahar. Mikail. Mikail. Efecan Çölbekler. Berkant Bahar. İleriye doğru gönderdi. Top Yiğit'e. Yiğit. Yiğit içeriye doğru gönderiyor. Serkan'ın müdahalesi. Atak devam edecek. İsmail çekti topu. İsmail, İsmail vuruyor. Uğur. Uğur Köprülü. Top hala Maksut'ta. Mikail orada araya girmek istedi. Osman Talha Kotaran topla buluşamadı. Yerde kalıyor, karşılaşmanın hakemi devam dedi. İsmail. İsmail içeriye doğru gönderdi. Serkan. Orada penaltı dedi karşılaşmanın hakemi. Serkan. Gürkan.
55 numara Artun Kütükçü.
İşaret geliyor. Yiğit geldi. Yiğit vuruyor. Uğur! Uğur, Uğur, Uğur! Uğur Köprülü. Osman içeriye doğru gönderdi. Atağımız devam edecek. Berkant Bahar. Berkant. Artun içeriye doğru gönderdi. Yelder Yamaç vuruyor yandan dışarıya. Yelder bıraktı Efecan. Berkant Bahar. Baktı arkadaşlarına, Halil İbrahim Yazgılı'yı gördü. Mikail, Mikail eksiltti rakibini. Mikail. Berkant Bahar. Gönderdiği yerde hiçbir arkadaşı yok. Yiğit'e doğru. Yiğit, Yiğit, Yiğit. Uğur'u da geçiyor. Yiğit kontrolü sağladı. Yiğit vuruyor. Artun. Artun Kütükçü çizgi üzerinde. Mükemmel bir müdahale yapıyor. Gol olmasına, üçüncü gol olmasına izin vermiyor Artun.
Efecan Çölbekler. Bir vücut çalımı attı orada rakibine. Efecan, Mikail, Talha, Halil İbrahim Yazgılı. Orada Mikail'de kaldı top. Mikail girdi ceza sahası içerisinde. Mikail, bir karambol yaşanıyor. Köşe vuruşu kullanılacak. Bir oyuncu değişikliği de köşe vuruşu kullanılacak. Talha yaptı içeriye ortasını. Orada Gökhan Demir yükseldi. Artun bıraktı. Talha tekrar yaptı ortasını. Bir karambol, Gökhan kafa vuruşu. Olmadı, hatamız devam edecek. Emre'de kalıyor top. Mikail, Halil İbrahim'e doğru Gökhan geldi. Orada araya girmek istedi Berkant. Berkant Bahar'da kaldı top. Berkant aktardı Gökhan Demir. Gökhan istediği gibi gönderemedi. Orada Ferhat'ta kaldı top ama offside dedi karşılaşmanın hakemi. Efecan Çölbekler. Mikail. Mikail içeriye doğru yaptı ortasını. Savunmadan bir müdahale. Sonrasında Emre. Karşılaşmanın hakemi bekleyin dedi. Orada kendi oyuncusuyla beraber çıkmıştı. Evet. Emre için tehlikeli bir pozisyon ama atağın devam etmesi gerekiyor. Sonra oyunun durması gerekiyordu. Kurallara göre. Gürkan. Yakup. Artun şimdi atak tazeleyeceğiz. Artun. Artun bıraktı. Osman Talha Kotaran. Osman Talha. Osman Talha çekti topu. Osman Talha'nın şutu. Savunmadan dönüyor Yakup. Yakup iki kişinin arasında sıyrıldı, şutu üstten dışarıya. Berkat Bahar. Yakup. Osman Talha Kotaran. Osman Talha. Yaptı içeriye ortasını Gökhan Demir'e doğru. Gelmeden önce savunmanın müdahalesi. Osman Talha girdi araya. Osman Talha son çizgide. Osman Talha yerde kalıyor. Penaltı. Penaltı kullanılacak. Karşılaşmanın sonlarında gelen bir penaltı oldu bu.
İşaret geliyor. Gökhan Demir. Gökhan Demir. Gökhan Demir ve gol! Durum 2-1. Uzatma dakikalarında golü buluyoruz. Gökhan Demir. Maçın sonları nefes kesiyor. Artun karşılayamadı. Orada bir şut Uğur'da kaldı Artun. Uğur. Berkant Bahar. Artun Kütükçü. Tekrar Berkant. Berkant ileriye doğru uzun gönderdi Gürkan. İndirdi. Osman Talha'ya doğru. Dışarıya gönderiyor. Korner kullanacağız. Karşılaşmadan son anlar. Osman Talha var topun başında. İçerisi kalabalık. Uğur da içeri geldi. Yapılan orta Emre. Talha'da kalıyor. Talha vuruyor üstten dışarıya. Emre ileriye doğru gönderdi. Ferhat. Serkan. Yakup baskısını sürdürdü. Efecan Çölbekler. Gökhan Demir gönderdi. Talha'ya doğru. Talha son çizgi üzerinde. Talha orada yerde kaldı. Ve karşılaşma sona eriyor. İznik Spor 2, Kahramankazan Belediye Spor 1.